Merhaba, kanalımızda onlarca hassasiyet videoları var. Siz de güzel kafa atmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
Dostlarım, videoma hoş geldiniz. Ee, bu videomuzun konusu Free Fire hassasiyet ayarları.
I'm starving.
Ee, zaten ben Apache eski kanalımda da hassasiyet ayarları veriyordum.
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
Ee, TikTok olsun, YouTube olsun, Instagram olsun. Oradan zaten Instagram'dan zaten bana e, D M'den ulaşabilirsiniz arkadaşlar. E, hassasiyet ayarlarımızı nasıl yaptığıma gelirsek şu şekilde ayarlıyorum. Mesela eğitim başlıyorum. Eğitimdeki ayar T C'ye göre ayarlar gençler. Klasik ayar yapmak istiyorsanız klasiğe girmeniz lazım.
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
Benim ayarlar, e, T C'ye göredir şu anki, yani bu videodaki ayarlar T C ayarına göre. Klasik ayarı da isterseniz onu da ekstradan ayarlayabilirim. Şu an T C ayarları, e, kaç tane telefon vardı yanlış değilsem on beş yirmi tanesini buldum. Bunlar zaten iki bin yirmi iki bin yirmi üçe göre hassasiyet ayarlarıdır. Ee, söyleyecek başka bir şeyim kalmadı. Hayır de gençler, like atıp abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar videomda yer almak istiyorsanız D M'den, e, yazabilirsiniz bana. Mesela atıyorum Apache abi videomda yer almak istiyorum, beni ekler misin? Mesela böyle diyebilirsiniz. E, ben hiçbir zaman hayır demem. Devamlı zaten beraber video oluşturabiliriz. E, ekstra dediğim gibi kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirimleri açarak, e, destek de olabilirsiniz. Şu şekilde hem bildirim açtığınız zaman Free Fire kodları veriyorum. Mesela Garena bana kod yolluyor, elmas kodları yolluyor ya da altın otomatik fişeği, silah otomatik fişeği falan yolluyor, atölye yolluyor gibi. Bunları sizlerle paylaşıyorum zaten, kendim kullanmıyorum. Bazı kodların, e, süresi oluyor ve sınırı oluyor. Mesela atıyorum yirmi kişi kullanabiliyor falan. Onlar için bildirim açmanız lazım herkesin ulaşabilmek için. Çünkü biliyorsunuz bir kod videosu iki bin üç bin izleniyor. Çünkü herkes almak için yarışıyor. Ee, başka diyecek bir şeyim kalmadı gençler, dediğim gibi. Fa-, daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Görüşmek üzere, seviliyorsunuz.